Hem atmosfere hem hikayeye hem de oyunculuklara hayran kalayım diyorsan sakın bu videoyu geçme. El Royale'de Zor Zamanlar. 1970'lerin başı. Eski ihtişamını yitirmiş El Royale Oteli. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir otel gibi görünüyor. Ama içine giren herkesin sakladığı bir sır var. Dört yabancı aynı gece tesadüfen bir otelde buluşuyor. Fakat kısa süre içinde kimsenin göründüğü kişi olmadığı ortaya çıkıyor. Karanlık sırlar açığa çıktıkça otel kanlı bir mücadele alanına dönüşüyor. Film türler arası geçişlerle epey oynamış ama yapıyı bozmamış. Başlarda oldukça sürükleyici, görsel atmosfer güçlü, her karakterin hikayesi de merak uyandırıyor. Ama final bölümünde işler biraz değişiyor. Chris Hemsworth'un tarikat lideri karakteri devreye girince film tempoyu biraz kaybediyor. Yine de film gizemli atmosferi, uzun süre boyunca taşıdığı gerilimi ve sürprizli kurgusuyla ilgi çekici bir deneyim sunuyor. Bu filmin IMDb puanı 7.1, bizden de güzel bir 7.5 puan gelir diyoruz. Hadi yorumlarda konuşalım. CineFrex'i takip etmeyi unutmayın. Daha çok karşılaşacağız.